Hive, Harezm kültürünün varisi eski bir şehir. Nuh peygamberin oğlu tarafından kurulan Hive, ismini Hivak kuyusundan almıştır. Milattan önce üç bin yıllarına uzanan ve Harzemşahlar Devleti'ne başkentlik yapan Hive, Merv'den Cürcan'a giden tarihi İpek Yolu üzerinde bulunmaktadır. onuncu yüzyılda İpek Yolu üzerinde önemli bir ticaret noktası olmuş, Çin'den yola çıkan bütün kervanlar bu şehirde konaklamıştır. Hive Hanlığı günümüzde Özbekistan, Türkmenistan ve Kazakistan sınırları içinde kalan bir alanda bin beş yüz on iki bin dokuz yüz yirmi arasında varlığını sürdürmüştür. Özbek Devleti, Buhara Hanlığı, Hive Hanlığı ve Hokand Hanlığı ile birlikte Özbek Üç Hanlığı olarak anılmıştır. Bir müze şehir olan Hive, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda önemli ölçüde restore edilmeye başlanmış, bin dokuz yüz doksan yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Hive, topraktan yapılmış, iç içe iki surun çevrelediği bir zamanlar on bir kapısı olan bir şehir. Dış surun çevrildiği bölüme Dış Han Kale deniliyor. Hive'de sadece soylular ve medreselerde eğitim gören öğrenciler iç kalede yaşarmış. Ahali kale dışında yaşar, şehre sadece ticaret ve eğitim için gelebilirmiş. Orta Çağ mimarisi ve şark kültürünü günümüze taşıyan Hive'nin kale kapısından içeri girdiğimizde zaman duruyor sanki. Kendimizi tarihin derinliklerinde yolculuğa çıkmış gibi hissediyoruz. Minareler, camiler, kervansaraylar ve medreseler. Bir zamanlar alim ve evliyaların dolaştığı sokaklarda dolaşırken heyecanlanıyor, tarihe not düşüp zamana noterlik yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İç kalenin içinde hiç yeni bina yok. Tamamı koruma altında olan elli bir anıt yapı tarihin canlı şahidi olarak ziyaretçilerini selamlıyor. Hive, bir medreseler kenti adeta. Küçücük kentte onlarca medrese bulunuyor. Hive'ye batı kapısından girdiğinizde sizi Muhammed Emin Han Medresesi karşılar. Muhammed Emin Han Medresesi sadece Hive'nin değil, tüm Orta Asya'nın en büyük iki katlı medresesidir. Günümüzde otel olarak kullanılan medresenin yüz otuz beş odası bulunur. Duvarları sırlı çinilerle çevrelenen medresenin hemen önünde Kalto Minaresi yer alır.
Muhammed Emin Han Medresesi'nin yanındaysa Matniyaz Divan Bey Medresesi tüm ihtişamıyla durmaktadır. bin sekiz yüz otuz dört yılında yapılan ve sadeliğiyle dikkat çeken Beyaz Cami, Hive'nin en eski tarihi eserlerinden birisidir. Mavinin ve kızılın toprak renkleriyle harman olduğu sihirli kent Hive'nin bozulmamış dokusu bizi asırlar öncesine götürüyor. Anlatılmaz yaşanır derler ya, Hive de böyle bir şehir. Birbiriyle uyum içindeki turkuaz çinili kubbeler, minareler, camiler ve medreseler insana göz ve gönül ziyafeti sunuyor. Kendimizi bu muhteşem mimarinin ahengine kaptırarak Hive'yi keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Kunya Ark yani Eski Kale. Burası büyük bir saray kompleksi. Camileri, haremi, taht odası, zindanı ve diğer yapılarıyla bir nevi şehir içinde şehir. Taşavlu Sarayı Allah Kuluhan için yaptırılmış. Geniş avlusunun etrafına sıralanan odalarda han ve eşleri kalıyormuş. Sarayın iç avlusunda üç tane girişi bulunan şah odasında gümüşten bir taht bulunuyor. Harzemşah hanları önemli misafirlerini burada kabul ederlermiş. Hive bir ilim ve alimler şehri. Burası dini ilimler, matematik, astronomi alanında birçok ünlü din ve ilim adamı yetiştirmiş. Hive medreselerinde farklı dönemlerde eğitim alan Biruni, Harezmi, Mirza Uluğ Bey ve İbn Sina'nın resimleri müzenin duvarlarını süslüyor. Hive'nin en büyük medreselerinden Rahim Han Medresesi'ndeyiz. Bu medrese, Özbek şair Feruz Şah takma adıyla şiirler yazan Seyit Muhammed Rahim Han tarafından yaptırılmış. İki katlı medresede yaz ve kış camileri, geniş bir kütüphane ve yetmiş altı derslik bulunur. Dört eyvanlı avlu ve köşelerde küçük kuleler yer alır. Medresede gündüz eğitim verilir, akşamları ise musiki meclisleri kurulur. Şiirler okunur ve şiir yarışmaları düzenlenirmiş.
Hive emirinin şehri seyrettiği seyir terasına çıkarak Hive'nin eşsiz manzarasını görüntülüyoruz. Dikkatimizi Hive'nin simgesi olan kırk dört metre yüksekliğindeki İslam Hoca Minaresi çekiyor. Ata Kapı'yı Pehlivan Kapı'ya bağlayan ana yol üzerinde ve İslam Hoca Minaresi'nin hemen yanında bulunan onuncu yüzyıldan kalma Cuma Camii görülmeye değer. Şu anda müze olan camide bir zamanlar bin kişi namaz kılabiliyormuş. Cami, bazılarının üzerinde küfi yazılarla ayetler bulunan oymalı ve bezemeli iki yüz ahşap sütun üzerine inşa edilmiş. Kubbesi ve avlusu olmayan caminin düz ahşap çatısında aydınlatma ve havalandırma için açıklık bırakılmış. Batılıların şark meselesi diyerek küçümsediği ihtişamlı şark medeniyetini, Horasan medeniyetini ve Türkistan medeniyetini düşünüp bazen hüzünleniyor, bazen de heyecanlanıyoruz. İpek yolunun izinde Türkistan coğrafyasında araştırma ve belgesel çekimlerimizi sürdürüyoruz. Bugün Türkmenistan ve Özbekistan arasında bölünmüş olsa da bulunduğumuz tarihi Hive şehri çevresi birçok kadim şehirlere ev sahipliği yapıyor. Merv, Cürcan, Köhne Ürgenç, Hive ve daha birçok tarihi şehirler bu bölgelerden geçen Amuderya yani Ceyhun Nehri kıyılarında kurulmuş. beş yüz yıllık tarihi şehrin sokaklarında doyasıya dolaşıyoruz. Hive'de İpek Halı Atölyesi'nde çekimler yaparken bir dünya markası olan Hereke İpek Halı'nın sahipsizliğini hatırlıyoruz. Keşke Hereke İpek Halıları için de bu tür atölyeler kurulsa. Hereke'de İpek halıcılık yaşatılsa. Hive'de kadim zamanların sessiz şahitleri, alim ve evliya türbeleri de bulunuyor. Göz alıcı çinileriyle Pehlivan Mahmud Türbesi görenleri kendine hayran bırakıyor.
Evet, sanduka tümüyle çinilerle kaplı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا.
Moğollar ve Cengiz Han başkenti Hive olan Harzemşahlar ülkesini yakıp yıktıktan sonra devlet zayıflar. Ardından Selçuklular tarih sahnesine çıkar. Büyük Selçuklu Devleti'ne ev sahipliği yapmış Hive'de bulunan tarihi mekanları hissetmek insanı duygulandırıyor. Sonbaharın ihtişamlı manzarası, sararmış yapraklar ve güneşin kızıllığıyla Hive şehrine veda ediyoruz. kırk kilometre yol gittikten sonra Ürgeç'e geliyoruz. Modern bir kent olan Ürgeç, adeta çölün ortasında yeşil bir vaha. Devlet binaları ve geniş caddeler oldukça etkileyici. Otobüsün penceresinden köylerin, pamuk toplayan insanların görüntüleri eşliğinde muhteşem bir nehre geliyoruz. Orta Asya'nın en büyük iki nehrinden biri olan Amuderya, Afganistan'ın Pamir ve Hindukuş dağlarının birleştiği yerde dört bin dokuz yüz elli metre yükseklikteki kaynağından Aksu ve Penç Irmağı adı altında doğup batıya doğru akar. Kuzeyden Pamirvahan suyu, Kızılsu, Kafirnihan ve Surhan, güneyden de Kökçe su kollarını alarak Afganistan'ın Kunduz Bel hizasında kuzeybatıya döner. Bu dönüşten sonra kısmen çöller ve bozkırlar içinde herhangi bir kol almadan kuzeybatı yönünde ilerler. Sonunda Aral Gölü'ne dökülür. iki bin beş yüz kırk kilometre uzunluğundaki nehrin kıyılarında önemli yerleşim merkezleri bulunur. Amuderya Vadisi'nin büyük kısmı Tacikistan ve Özbekistan Cumhuriyetleri ile Karakalpak Özerk bölgesinde kalmaktadır. Zaman içinde Amuderya Nehri'ni her millet farklı isimle anmış. Müslüman Araplar Ceyhun ve Belh Nehri, Türklerse ırmak anlamında olan Ögüz ve Öz adını vermişlerdir. Halen kullanılmakta olan Amuderya adıysa nehrin kıyılarındaki Amül veya Amüya şehrinden adını almıştır. Milattan önce bin yıllarından itibaren Amuderya Vadisi'ne Türk ırklarından gelen kavimler yerleşerek medeniyetler kurmuşlardır.
Bundan dolayı Araplar Amuderya'ya Ceyhun adının yanı sıra Belh Nehri de demişlerdir. Amuderya'nın kuzeyine Maveraünnehir adı verilmiş. altı yüz yetmiş yılında bölgeye gelen ilk İslam kuvvetlerinin kumandanı Ashab'tan Hakem bin Amr el-Gıfari'nin Amuderya'nın suyunu içip şükür namazı kıldığı rivayet edilir. İslam medeniyeti Amuderya boylarında kendi kendine yayılmıştır. Hilafet orduları Türklerle anlaşarak yedi yüz dört yılında Tirmiz yakınlarındaki Amuderya adasını almışlar ve kısa sürede Amuderya boyunca eski Budist merkezlerini birer İslam kültür merkezi haline getirmişlerdir. Amuderya nehrinden sadece su değil, Türk İslam tarihinin ihtişamlı geçmişi de akar.